Merhaba dostlar. Geçen hafta sendikamızda Türkiye Sınıf Hareketi'nde dünyada neler oldu? Kısa bir özetini sizlerle buluşturacağız. Ben Sena Gelal. Geçen hafta neler oldu? Başlıyor. Geçtiğimiz hafta Genel Başkanımız Haydar Özdemiroğlu şubelerimize ve örgütlü iş yerlerimize ziyaretler gerçekleştirdi. Sendikamız Genel Başkanı Haydar Özdemiroğlu ve beraberindeki heyet Erzurum Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Bülent Çakmak'ı, Atatürk Üniversitesi Rektörü Ahmet Hacı Müftüoğlu'nu, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Akın Levent'i, Erzurum ve Erzincan Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüklerinde çalışan üyelerimizi ziyaret etti. Ziyaretlerde Genel Başkan Danışmanı Profesör Doktor Ali Demirsoy, Erzurum Şube Başkanımız Hakan Kurt, Şube İdari Sekreteri Turgut Polat, sendika temsilcilerimiz ve üyelerimiz yer aldı. Yapılan ziyaretlerde iş yeri sorunları ve çözüm önerileri hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. Sendikamız Genel Sekreteri Hakan Bozkurt, Adana Şube Başkanı Mustafa Oğuz ve temsilcilerimiz geçtiğimiz hafta kaybettiğimiz Osmaniye Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde çalışan üyemiz Mehmet Akif Mazı'nın ailesine başsağlığı ziyaretinde bulundu. Sendikamız Van Şube Başkanı Mehmet Müslüm Karaboğa, Genel Başkan Danışmanımız Profesör Doktor Mustafa Durmuş ve İşyeri Sendika Temsilcimiz Nihat Karaboğa ve üyemiz Ömer Birişik, Bitlis Sosyal Güvenlik İl Müdürü Sadullah Korkut'u ziyaret ederek görevinde başarılar diledi. Kocaeli Şube Başkanımız Onurtan Turan, İşyeri Sendika Temsilcimiz Yasin Demir ile birlikte yirmi üç Ekim iki bin yirmi beş tarihinde Gebze Teknik Üniversitesi Genel Sekreteri Nadir Yıldırım'ı makamında ziyaret etti. Toplu İş Sözleşmesi Büromuz çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Migros Ticaret Anonim Şirketi ile yeni dönem toplu iş sözleşmesi taslak çalışmaları tamamlandı. Ankara dört, Erzurum, Diyarbakır ve Van şubelerimizdeki temsilcilerimizin katılımıyla gerçekleştirilen toplantıların açılış konuşmalarını sendikamız Genel Sekreteri Hakan Bozkurt yaparken, Toplu İş Sözleşmesi Daire Müdürü Avukat Tülay Cavanşir sözleşme maddeleri üzerinden bir sunuş gerçekleştirdi. Şube başkanlarımızın da bulunduğu toplantı, üyelerimizin katkıları, görüşleri ve değerlendirmeleriyle birlikte sürdürüldü ve sona erdirildi. Meme Kanseri Farkındalık Ayı kapsamında yirmi üç Ekim iki bin yirmi beş tarihinde KETEM İşbirliği ile Kocaeli Şubemizde kadın üyelerimize yönelik bir bilgilendirme semineri düzenlendi. Seminerde kanser taramaları, korunma yöntemleri ve sağlıklı yaşam alışkanlıkları konularında farkındalık oluşturulması amaçlandı.
Kocaeli Şube Başkanı Onurtan Turan'ın da katılım gösterdiği programda uzman doktor Seval Sarıkaya, Ebe Ayşe Özge Yarar ve fizyoterapist Esra Aslı Uyan katılımcılara değerli bilgiler aktardı. Eğitim programı temsilcilerimizin soruları, katkıları ve değerlendirmeleriyle sona erdi. Sendikamız Ankara üç Nolu Şubesi ikinci Olağan Genel Kurulu on sekiz Ekim iki bin yirmi beş tarihinde toplandı. Ankara üç Nolu Şube Genel Kurulu'nun açılışının ardından Divan Başkanlığı'na Genel Sekreterimiz Hakan Bozkurt, Divan Başkan Yardımcılıklarına Ankara bir Nolu Şube Başkanı Mustafa Kirman ve Ankara iki Nolu Şube Başkanı Mustafa Özgen seçildi. Yapılan olağan genel kurulda Ankara üç Nolu Şube Başkanlığı'na yeniden Cemal Yargı seçildi. Göreve seçilen tüm şube karar organları üyelerini kutluyor ve çalışmalarında başarılar diliyoruz. Tez-Koop-İş Sendikası mobil uygulaması yayında. Üyelerimiz için özel olarak tasarlanan bu uygulama sayesinde maaş hesaplama aracı ile ücretlerinizi kolayca hesaplayabilir, farkları anında görebilirsiniz. Güncel duyurular ve haberler sekmesiyle sendikal gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Yasal haklarınız hakkında bilgilere hızla ulaşabilir, çalışma yaşamı ve sendikal haklarınıza ilişkin merak ettiğiniz soruların yanıtlarını anında bulabilirsiniz. Üyelere özel avantajlar, kampanyalar ve indirimlere kolayca ulaşabilirsiniz. Video içerikleri, dergiler ve yayınlar bölümüyle sendikal faaliyetlerimizi cebinizden takip edebilirsiniz. Uygulamayı indirerek T C kimlik numaranız ile giriş yapabilirsiniz. Şifreniz T C numaranızın son altı hanesidir. Hemen indirin, sendikanızla bağınızı güçlendirin. Tez-Koop-İş Sendikası, daha yakın, daha güçlü. Üzücü bir haber ile bültenimizi kapatıyoruz. Erzurum Şubemizin eski yönetim kurulunda üye olan Doğan Karataş'ı kaybetmenin derin üzüntüsü içindeyiz. Merhuma rahmet, ailesine, yakınlarına, örgütümüze sabır ve başsağlığı diliyoruz. Bu haftalık bu kadar. Bizi günlük izlemek isterseniz internet sitemiz w w w nokta tezkopis nokta org. Sosyal medya adreslerimiz aşağıda görüyorsunuz. Lütfen takipte kalın. Gelecek hafta buluşuncaya kadar bolca örgütlenin.